Arkadaşlar yardımı kesiyorsun gitmiyorlar. İş yeri ruhsatı vermiyorum diyorsun gitmiyorlar. Bundan sonra biz yeni önlemler almaya karar verdik. Önümüzdeki hafta belediye meclisi var arkadaşlar. Yabancı uyruklu kim varsa abonemiz su fiyatlarına, katı atık ücretlerine başlı olmak üzere bazı kalemlerde 10 kat zam yapacağız. Yani Türk vatandaşı ile yabancı uyruklu vatandaş aynı fiyattan suyu kullanamayacak. 10 kat suya, 10 kat katı artık vergisine, ücretine zam yapacağız. Niye yapıyoruz bunları? Gitsinler istiyoruz. Bu misafirlik uzadı diyoruz artık. Benim elimde yetki yok ki zorla zabıtayla şehrin dışına bırakıp koyayım. Sınırları açıyorum dedi. Biz otobüs dolusu insan gönderdik. Otobüsler dolusu insan gönderdik. Şimdi de göndermeye hazırız. E gönderelim gitsin. Daha ne kadar taşıyacağız bu yükü? Bütün yabancı uyruklulara bu zammı yapacağız arkadaşlar. Peki, Zaten ne? bunların %99'u da e, dediğiniz kesimden uçuyor. Yasal olarak itiraz durumu olabilir mi? Ee, gitsinler dava açsınlar. Gitsinler dava açsınlar. Var ben hukukçuyum. Ya Aldığım kararın gerekçesini de söylüyorum, sebebini de söylüyorum. Kimseden bir şey saklamıyorum. Gene biliyorum ki bu açıklamamdan sonra müfettişler gelecek. Gene bu açıklamamdan sonra birileri hakkında suç duyurusunda bulunacak. Gene çıkıp birileri insan haklarından bahsedecek. Bana faşist diyecek. Hiç umurumda değil. Herkes için il Bank'tan para gelmesi gerekiyor. E niye göndermiyorsun belediyelere? Tanımıyorlar mı? Suriyelisi, Iraklısı. Yani Hiçbir faydaları yok memlekete. Bari su parası yoluyla, katı atık vergisi yoluyla bize Bolu halkının hakkının bir kısmını onlardan geri alalım.